Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Berat. Bugün sizlerle birlikte 10 invite'a Nitro nasıl kazanılır, bunu şimdi size göstereceğim arkadaşlar. Göstereceğim arkadaşlar, nasıl cebinizden para bir kuruş bile çıkmadan nasıl Nitro alınır, bunu göstereceğim size arkadaşlar. Arkadaşlar, bu sunucuya 10 davet ederek bir aylık klasik Nitro kazanırsınız. 20 ederseniz bir aylık bosslu Nitro falan falan, burada göstermişler arkadaşlar. Bunlar kesinlikle doğrudur. Bana verdiler, kefiliyim arkadaşlar, kefilim yani. Eğer vermezseler gelin bana ulaşın, ben onlarla izah edip konuşurum niye böyle oldu falan filan diye. Ben konuşurum yani. Kesinlikle J4J yapmak yasak arkadaşlar. Bu arada bunları hem böyle kazanabilirsiniz 10 invite yaparak, hem de arkadaşlar ben de bir çekiliş yapıyorum size. 4 tane Nitro 3 aylık 3 aylık Nitro vereceğim size arkadaşlar. Bunu nerede vereceğim? 10 Invite Nitro kanalında burada şey olacak. YouTube çekiliş diye bir yer olacak arkadaşlar. Orada konfetiye basarak katılacaksınız. Öyle bir uygulama var, biliyor musunuz bilmiyorum. Konfetiye basarak arkadaşlar katılabileceksiniz. Açıklamada şartları vereceğim. Şimdi dediğim arkadaşlar. Açıklamadaki 3 sunucuya da arkadaşlar katılmanız gerekiyor. Videoya like atıp abone olmanız gerekiyor. Bunların hepsine bakacağım arkadaşlar, yapıp yapmadığınıza. Ondan sonra gelip burada YouTube çekiliş olacak. Oradan gelip konfetiye tıklayıp 5 dakika bekleyip zamanı vereceğim. Diyelim atıyorum akşam 6'da olacak ya da 8'de olacak. O zaman gelip o konfetiye tıklayıp 5 dakika sonra sonuçlar açıklanana kadar beklemek. Açıklandıktan sonra biz size özelden şuradan arkadaşlar kullanıcı ayarları abonelik hediye edebiliyoruz arkadaşlar. Buradan Nitro hediye edeceğiz. Link atacağız. Sadece çok basit arkadaşlar ya. Nitro bir daha 10 dolar şu an herhalde. 10 dolar vermek yerine direkt 10 arkadaşınızı çağırıp ya da benim dediğim şartlara uyup oradan da kazanabilirsiniz arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadardı arkadaşlar. Daha fazla böyle video gelmesini istiyorsanız videoya like atıp abone olmayı unutmayınız. Açıklamada dediğim gibi arkadaşlar şartları vereceğim. Hoşçakalın.